Şşş! Baksana buraya.
Ne var bakar mısın, bakar mısın?
Sahibin nerede? Kendi kaçtı, seni mi dikti buraya? Hı. Tasman uzaktan kontrollü galiba.
Ne diyorsun oğlum sen tasma masma? He? Burada tasması olan birisi varsa o da sensin. Belli ki senin bir yerlerin kaşınıyor ama elin yetişmiyor. İstiyorsan biz yardımcı olalım ha? Amma da ağır mısın ha?
Elin kırılsın.
Rahat dur. Sesin çok çıkmasın. Allah'ıma var ya seni lal ederim ha. Tamam. Sen de. Rahat durun. Rahat durun.
İyi misin? Canın çok yandı mı?
İyiyim. Ama işe yaradı.